Anne baba beni neden bıraktınız ki? Hayat siz olmadan çok zor. Karnımı doyurmak için dilenmek zorundayım. Keşke beni bırakıp gitmeseydiniz. Etrafta kimse yok. İnşallah birileri yoldan geçer de bana biraz para verir ve karnımı doyurabilirim. Bu marketin önü dilenmek için güzel bir yere benziyor. Şurada oturayım dileneyim bari. Evet burada dileneyim. İnşallah güzel insanlar yoldan geçer de bana biraz yardımcı olurlar da aç karnımı doyurabilirim.
Keko abi dün BİM'den alışveriş yaparken duydum. Şehirde sağda solda dilenen bir çocuk varmış abi. La oğlum, şehirde bizden başka kimse başka bir insandan para alamaz. Gidip ekmeğini dürelim şunun. Neredeymiş bu çocuk? Abi en son onu marketin önünde dilenirken görmüş bizim diğer çocuklar var ya onlar. Gidip bir bakalım, marketin önünde olabilir belki kendi. Aha bak abi, dilenci çocuk orada. Şimdi naneyi yemedim o çocuk. Koşun koşun bakalım kimmiş bu çocuk öğrenelim. Şşş dilenci çocuk. Kimsin lan sen? Ne arıyorsun burada?
Abi vallahi bir şey aramıyorum. Sadece dileniyorum ben burada. Vurmayın abi, ne olur.
Buralarda bizden başka kimse dilenemez ya da para toplayamaz. Şimdi dövelim mi seni he? Pis dilenci. He? Dövelim mi?
Annem babam yok benim. Karnım aç olduğu için dilenmek zorundayım. Vurmayın abiler lütfen vurmayın.
Bunu buraya dilenmeye gelmeden önce düşünecektin. Gözüne vurayım mı? He? Vurayım mı gözüne? He? Keko abi nasıl ama tam burnuna vurdum. Dişine de vurayım mı bir tane? He?
Abi bir şey oluyor bana, kendimi garip hissediyorum.
Sizi pis insanlar, rahat bırakın dilenci çocuğu.
Kaçın lan kaçın, çocuğun içinden canavar çıktı. Koş oğlum koş kaç.
Bayıldım sanırım, hiçbir şey hatırlamıyorum. Abiler de gitmişler. Daha az önce buradaydılar.
Anne, baba, ben biraz dışarı oynamaya çıkacağım. Arkadaşlarım beni bekliyor. Tamam oğlum ama kendine dikkat et. Kekolar yine bugün mahallede yaramazlık yapmışlar. Kimsesiz bir çocuğa vurmuşlar galiba. Tam emin değilim. Bir şey olursa hemen beni ara. Tamam baba, dikkat ederim. Sen hiç merak etme. Bu kekolar da vallahi mahallenin başına bela oldular ha. Kimsesiz bir çocuğa vurmak da neymiş? Babam onları yakalayınca hesabını sorar kesin. Kimse dışarı çıkmamış galiba. Neyse, ileride market vardı. Oraya doğru gideyim, mutlaka Arda ya da Rüzgar birisi çıkar karşıma. Marketin önünde duran çocuk da kim acaba? Bizim şehirden değil sanki. Allah Allah, gideyim yanına bir sorayım bakayım. Kim ki bu acaba? Üstü başı da yırtık, baksanıza eski eski elbiseleri var. Baksana çocuk, kimsin sen? Ne arıyorsun burada? Üstün başı pislik içinde. Neden bu haldesin? Elbiselerin bile yırtılmış. Bizim buralardan değilsin galiba.
Ben dilenci çocuğum, dileniyorum burada. Annem babam yok benim. Karnımı doyurmak için dilenmek zorundayım. 3 tane çocuk vardı burada az önce. Bayılmışım ve gitmişler.
Bana kötü davrandılar. Ama bayılınca beni bırakıp gitmişler galiba. Bu şehre nasıl geldiğimi ben de hatırlamıyorum. Tek bildiğim çok aç oldum. Lütfen bana zarar verme.
Sana neden zarar vereyim ki? Nasıl yani? Sen şimdi sokaklarda mı yaşıyorsun? Böyle dilenerek zor olmuyor mu? Yağmuru var, karı var, soğuk havası var. Senin için zor olmalı. Hem annem baban nasıl yok seni ya? Sokağa mı bıraktılar yoksa seni? Vay vicdansız aile.
Yok yok. Annem ve babam ben küçükken işe diye evden çıktılar. Bir daha da eve dönmediler. O gün bugündür ben de hayatta kalmak için dileniyorum. Soğuk hava olunca kendime kartondan ev yapıyorum. Kar yağınca da camilere falan sığınıyorum. Sağda solda dilenerek yemek bir şeyler alıyorum kendime. Bu şehre de yeni geldim zaten. Bundan önceki şehirde kötü çocuklar vardı. Kovdular beni oradan.
Böyle olmaz. Gel bizim eve gidelim. Benim babam bu köyün komiseri. Anneni ve babanı bulmanda sana yardımcı olabilir belki.
Üstüm başım pis benim. Bir de yırtık pırtık elbiselerim. Annem babam beni böyle eve kabul eder mi ki?
Sen hiç merak etme. Benim annem babam bu köyün en iyi insanlarıdır. Senin gibi birisine yardım etmekten mutlu olacaklarına inanıyorum ben. O yüzden daha fazla uzatmadan hadi gel bize gidelim.
İyi ki seninle karşılaşmışım. Ben de bu soğuk havalarda dışarıda nasıl hayatta kalacağımı düşünüyordum. Çok teşekkür ederim sana.
Olur mu öyle şey? Bu havada seni dışarıda bırakamazdım. Benim ailem insanlara iyilik yapmayı öğretti bana. İşte bu evde bizim ev. Şuraya döndüğümüzde bak bu sarı evi görüyor musun? Bu ev bizim evimiz işte. Burada yaşıyoruz biz. Benim babam da bu köyün polisi, sana söylemiştim.
Eviniz de kocamanmış. Ben daha önce bu kadar büyük bir ev hiç görmemiştim.
Neyse, gel hadi seni annem ve babamla tanıştırayım. Onlar şu anda evdedir. Ve benim bir tane de küçük kardeşim var. Bunu sana söylemedim ama birazdan onunla da tanışırsın. Anne, baba, bakın bu dilenci çocuk. Bizim büyük marketin önünde dilenirken gördüm onu. Yanına gittim. Annesi babası terk etmiş. Bırakıp gitmişler onu. Bizim köyün kekoları da zorbalık yapmışlar galiba kendisine. Ama sonra onu bırakıp gitmişler. Dilenci çocuğa sorduğumda bayıldım falan dedi ama ne olduğunu anlamadım baba.
Merhaba amirim. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben dilenci çocuk. Annem babam olmadığı için sokaklarda dilenerek yaşıyorum. İnsanlardan bir şeyler alıp karnımı doyuruyorum. Buraya da yeni geldim sizin köyünüze. Bir tane market bulmuştum. Karnım çok acıkmıştı dilenmek için. Orada yanıma 3 tane çocuk geldi. Bana saldırdılar, vurdular falan. Sonra ben bayılmışım herhalde. Gerisini hatırlamıyorum.
Merhaba dilenci çocuk. Ben de bu şehrin polis memuru Komiser Kerem. Bu da eşim Aslı. Zaten bebek polisle tanışmışsınız. Annem baban seni nasıl bırakıp gitti? Orasını tam anlamadım ama bugün polis merkezine bir ihbar gelmişti. Şehirde kimliği belirsiz bir çocuğun yanında bir canavarın olduğunu söylemişlerdi.
Vallahi ben bir şey yapmadım Kerem komiser. Ben o çocuk değilim. Ben zaten bayıldım. Ne olduğunu Hatırlamıyorum.
Ha, beni yanlış anladın galiba dilenci çocuk. Yani bunu sen yaptın demiyorum. Sadece bugün polis merkezine böyle bir ihbar gelmişti. Onu söylemek istedim. Zaten güvenlik kameralarından da suçlunun kim olduğu yakında belli olur. Ben dilenci çocuğa inanıyorum baba. Onun böyle bir kötülük yapacağına ihtimal vermiyorum. Yani dediğim gibi bizim kekolar ona saldırmışlar. Yani böyle kötü birisi olsa kekolar ona saldırabilir miydi?
Hasan, seni almaya geldim evlat. Hadi buradan gidelim.
Hey, ne oluyor burada? Sen de kimsin? Evimize nasıl girdin?
Ben Hasan'ın üvey babasıyım ve onu almaya geldim. Size de açıklama yapmama gerek yok. O benim çocuğum olduğu için onu buradan alıp gitme hakkı bende var. Şimdilik Hasan alıp gidiyorum.
Ha? Lütfen birisi yardım etsin.
Ne oluyor baba? Bu gelen de kimdi? Dilenci çocukla ne işi var? Onu neden kaçırdı? Ben de bilmiyorum oğlum. Ama dilenci çocuğu bulmak için elimden gelen tüm imkanları kullanacağım. Ben şimdi polis merkezine geçiyorum. Sizi durumdan haberdar edeceğim. Siz evde bekleyin, ben haber verene kadar.